Kazakistan Sağlık Bakanı sevgili seyirciler ülkede salgınla ilgili durumun kötüye gittiğini söyledi ve Aralık ve Ocak aylarında karantina tedbirleri sıkı, sıkılaştırılabilir dedi. Şimdi ayrıntıları alacağız. Nur Sultan'a gidelim. Güzel Zaytova karşımızda. Ülkede koronavirüsle ilgili durumun Sağlık Bakanı tarafından kötüye gittiğine dair yorumlanması ne anlama geliyor sana soralım rakamlar ışığında. Bu arada yarın da Kurucu Cumhurbaşkanı Günü Kazakistan'da kutlanıyor. Çeşitli etkinlikler var. Detaylarını da senden alalım.
Evet, Coşkun Özen, öncelikle bir Aralık Kurucu Cumhurbaşkanı Elbaşı Nursultan Nazarbayev'in günü kapsamında gerçekleşen, gerçekleştirilen etkinliklerle başlamak istiyorum bugünkü bağlantımızı. bin dokuz yüz pardon iki bin on iki yılından bu yana Kazakistan Parlamentosu kararıyla iki bin on iki yılından bu yana bir Aralık Kazakistan'da Kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in günü olarak kutlanıyor ve Cumhurbaşkanlığı günü çerçevesinde etkinlikler yapılmaya başladı. Sadece ülke genelinde değil, yurt dışında da çeşitli etkinlikler düzenlenmekte, çeşitli seminer ve konferanslar yapılmakta. Başkent Nur Sultan'da ise Uluslararası Türk Akademisi Türk Dünyası ve Elbaşı Fenomeni konulu bir etkinlik düzenledi. Etkinliğe Türk dili konuşan ülkelerin bilim akademileri başkanları, kardeş ülkelerin diplomatik misyon yetkilileri, tanınmış fikir ve devlet insanları ve ünlü Türkologlar da katıldı. Etkinlikte Türk entegrasyonunun e, mimarı olarak e, bütün Türk e, ülkelerine büyük e, sevgi ve saygı duyulan Elbaşı Nursultan Nazarbayev'in uluslararası politikadaki itibarına işaret edilerek Türk dünyası için verdiği emekler ve yaptığı katkıları geniş şekilde tanıtıldı bu etkinlikte. Öte yandan Kazakistan Milli Müzesi'nde Nursultan Nazarbayev'in fotoğraflarından oluşan fotoğraf sergisi de açılırken diğer taraftan dar kapsamlı konserler de düzenlenmekte. Koronavirüsle ilgili gelişmelere gelecek olursak sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Sağlık Bakanı Aleksey Tsoy ülkede e, koronavirüsle ilgili durumun kötüye gittiğini e, ifade etti. yirmi yedi Kasım'dan itibaren Kazakistan'ın sarı bölgede bulunduğunu belirtti. Biliyorsunuz Kazakistan'da salgının seyrine, e, koronavirüsle ilgili durumun e, gidişatına göre bölgeler e, kategoriye ayrılmış durumda. Üç farklı kategoriden oluşuyor. Bunlar yeşil, sarı ve kırmızı. E, maalesef Kazakistan'da kırmızı kategoride de bulunan bölgeler e, var. E, Kazakistan'ın Pavlodar, Kostanay, Akmola eyaletinin yanı sıra Doğu Kazakistan ve Kuzey Kazakistan kırmızı kategoride yer almakta ve bu bölgelerde e, sıkılaştırılmış e, Karantina tedbirleri uygulanmakta. Son günlerde vakalardaki artışın kaydedilmesi nedeniyle Kazakistan Sağlık Bakanı Aleksey Tsoy Aralık ve Ocak aylarında karantina tedbirlerinin daha da sıkılaştırılabileceğini ifade etti. Kazakistan'da son yirmi dört saatte yedi yüz doksan dört yeni vaka tespit edildi. iki yüz yetmiş dört hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Böylece ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı yüz otuz bir bin altı yüz elli dokuza yükselirken yüz on altı bin dört yüz altmış bir hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. bin dokuz yüz doksan hasta kişi, koronavirüse yakalanan kişi hayatını kaybetti. Orta Asya Cumhuriyetlerinden Kırgızistan ve Özbekistan'dan da rakamları aktarmak istiyorum Coşkun Özen. Özbekistan'da bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı yetmiş iki bin sekiz yüz yetmişe yükselirken yetmiş bin yüz elli bir hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. altı yüz sekiz kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybetti. Kırgızistan'da ise bin iki yüz altmış altı kişi koronavirüs dolayısıyla hayatını kaybederken virüse yakalanan altmış üç bin yedi yüz seksen dokuz hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. Ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı yetmiş iki bin dört yüz yirmi yedi olarak kayıtlara geçti. Genel olarak toparlayacak olursak Orta Asya Cumhuriyetlerinde halen koronavirüsle mücadele devam etmekte olduğunu ifade edelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, salgınla mücadele Türk dünyasında da devam ediyor olanca şiddetiyle dedi bize Nursultan'dan Güzel Zayt.